on dokuz Karbon Türk ile yola çıktık. xprize Elon Musk'ın yarışmasına. Esas amacımız evrenden karbonu çekmek, karbonu depolamak. Yarışma bizim için bir e, ivme kazandırdı ama amacımız evrenden ne kadar karbon toplayabilirsek. Bilgelik Vadisi Çerkeş Saçak beldesinde başlatmış olduğumuz yüz altmış ağaçla başlatmış olduğumuz kampanyamız hızla devam ediyor. Gördüğünüz gibi yerli tohumlardan, e, ata tohumlardan fide yaparak e, bugün bunu Batman'daki İsmail'e gönderiyorum. E, yine geri dönüşüm kabıyla, e, geri dönüşümde çöpe atacağımız kaba koyuyoruz. Her birinin karbon ayak izi önemli. Çiçekle, sevgiyle yaklaşıyoruz. Her proje, her kişi kendini kendisi fonlayacak. Kendi bir proje kambarası oluşuyor. E, bu görmüş olduğunuz geri dönüşüm plastik. E, bu saksıda e, yine e, yerli milli torfumuzla e, bu bitkileri yetiştirdik. E, bunu e, karbon ayak izini hesaplayacağız. Yerli tohumlarımızı herkese hediyeleşeceğiz. Hepinizi e, bu büyük projeye, karbon ayak izine, eğitimlerine ve e, ülkemizin şu anda dört yüz dünya ortalaması bu ay itibariyle dört yüz yeni, dört yüz yedi moleküle ulaşmış olan karbonu normalitesine geri çekmek birinci hedefimiz. dört yüzün altına düşürmek için bütün Türkiye'yi e, geri dönüşüme, efendime söyleyeyim tasarrufa, matematiğe davet ediyorum.